Merhaba arkadaşlar. Bugün optik konusuna başlıyoruz. Öncelikle aydınlanmayı göreceğiz. Işık kaynağının birim zamanda yaptığı, yaydığı ışık enerjisinin ölçüsüne ışık şiddeti denir. Bildiğimiz üzere ışık şiddeti temel büyüklüklerimizden bir tanesiydi ve büyük I harfiyle gösterilirdi. Birimi ise kandeladır. Şöyle kısaca C D olarak gösterebiliriz. Bir ışık kaynağının karşısına dik olarak tutulan bir yüzeye isabet eden ışık miktarının ölçüsüne ışık akısı denilir. Bakın, ışık kaynağının karşısına dik olarak tutulan bir yüzeye isabet eden ışık miktarının ölçüsüne ışık akısı denir. Işık akısı fi ile gösteriliyor şu şekilde. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Fi ile gösterilir. Birimi lümendir. Bunlar önemli. Birimlerini mutlaka bileceğiz. Işık şiddeti ile ışık akısı arasındaki ilişki fi eşittir. Yani ışık akısı eşittir dört pi çarpı ışık şiddeti formülüyle belirlenir. Şekildeki X, Y küresel yüzeyleri aynı açıyı gördüğünden yüzeylerindeki ışık akıları eşittir. Biz tamam rakamsal sorularda böyle yapacağız. Bir de işin pratik yolu vardı. Yapacağımız şey şu. Akıyı bulurken arkadaşlar yorum sorularında, ilişki sorularında I çarpı açı şeklinde pratik olarak düşünebiliriz. İkisinin ışık şiddeti I, açılar aynı. Dolayısıyla akıları birbirine eşittir diyebiliriz. Evet, burada da az önce noktasal ışık kaynağından gelen ışınlara bakmıştık. Burada da paralel ışık demeti geliyor. E, yüzeyleri S ve iki S olan X, Y levhaları bu şekilde dik olarak tutulursa X yüzeyindeki ışık akısı Y yüzeyinkinden küçük oluyor. Hatta işte bunun yüzey alanı S, bunun yüzey alanı iki S ya. Az önceki tanımda demiştik ki yüzeye isabet eden ışık miktarının ölçüsüne ışık akısı denirdi. Yani yüzeye isabet eden ışık miktarının ölçüsüydü. Arkadaşlar S yüzeyine isabet eden ışık miktarıyla iki S yüzeyine etki eden, isabet eden ışık miktarı farklı. Dolayısıyla buna buradaki yüzeye fi kadar dersek ışık akısına, Y yüzeyinde iki katı olduğu için iki fi olmuş oluyor.
Bir tane örneğimiz var. Yarıçaplar R, R, iki R, ışık şiddetleri I, iki I, iki I. Işık akıları arasındaki ilişkiyi sormuş. E biz ışık akısını pratik olarak ne yapıyorduk? I çarpı açı demiştim. Bunun için bakacak olursam küre yüzeyin taraması için üç yüz altmış derecelik bir açıyı tarıyor. Dolayısıyla I çarpı üç yüz altmış. Bakın burada da yine üç yüz altmış dereceyi tarıyor. iki I çarpı üç yüz altmış. Burada ise yine üç yüz altmış dereceyi görüyor. Bu da iki I çarpı üç yüz altmış. E dikkat ederseniz kimle kim eşit oldu? Y ile Z'nin ışık akıları birbirine eşit. Bunlar da X'ten büyüktür şeklinde konuşabiliriz. Burada ise yine yarıçapları R, iki R olan yarım küre şeklinde X ve Y küresel kabuklarında merkezlerinde ışık şiddeti I olan bir ışık kaynağı var. X yüzeyindeki ışık akısının Y yüzeyindeki ışık akısına oranını sormuş. Ne yapıyordum arkadaşlar? X için bakacak olursam F X için bakalım. Bakın ışık, ışık şiddetimiz I kadar. E, taradığı açı ne kadar? yüz seksen dereceyi tarıyor değil mi? Bakın şurayı yarım küre olduğu için yüz seksen dereceyi tarıyor. Çarpı yüz seksen. Ne yaptım? Diğerinde ise Y için bakıyorum. Y'de ise yine ışık şiddetimiz I kadar. E bakın Y'de taradığı açı yine yüz seksen dereceyi. Bu da yarım küre olduğu için yüz seksen dereceyi tarıyor. Dolayısıyla oranlarsam cevabım bir çıkar. Birim yüzeye düşen ışık akısına aydınlanma şiddeti denir. Bakın birim yüzeye düşen ışık akısı. Yani ışık akısını o yüzey alanına böldüğüm zaman birim yüzeye düşen ışık akısını bulmuş oluyorum. O da aydınlanma şiddetimi veriyor. Aydınlanma şiddeti büyük E ile gösterilir arkadaşlar. Ee, ışık akısı bölü alan olduğu için ışık akısının birimi de lümendi. Dolayısıyla lümen bölü metrekare olur birimi. Bu da lükstür. Arkadaşlar aydınlanma şiddetinin birimi lükstür. Aydınlanma şiddeti nelere bağlıdır? Işık şiddetine bağlıdır, uzaklığa bağlıdır, ışığın yüzeyin normal ile yaptığı açıya bağlıdır. Şekilde İşte iki tane ışık kaynağı var. Birisinin ışık şiddeti I, diğerinin ışık şiddeti iki I. Yaptığı açılar eşit. Dolayısıyla aydınlanma şiddetleri arasındaki ilişkiyi söyleyecek olursam, e, dikkat ederseniz arkadaşlar bunun ışık akısı fi kadar. Bunun ışık akısı ise iki fi kadar. Çünkü I'ya iki I. E, dolayısıyla bundaki, bu yüzeydeki aydınlanma şiddetimiz E ise bu yüzeydeki aydınlanma şiddetimiz iki E olur. Buna göre aydınlanma şiddeti ışık şiddetiyle doğru orantılıdır. Evet, burada da arkadaşlar e, yine ne yapıyoruz? Alanlar S'ye, bunun alanı S, bunun alanı dört S. Evet. Hani aydınlanma şiddetini bulurken ışık akısı bölü alan demiştik ya. Oradan E bölü buna E olursa bu da dört E olduğunu görebiliriz. Çünkü ışık akıları eşit. dört E dedim, özür dilerim. Işık akıları eşit. Işık akısı bölü alan olduğu için bununki fi bölü S, bununki fi bölü dört S olduğu için K'deki aydınlanma şiddetine E dersem buradaki E bölü dört olur. İşte buradan şey şu da olabilir. Karesiyle ters orantılı, yani uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğunu biliyoruz. Yani E eşittir I bölü D kare ya da R kare, uzaklığın karesi şeklinde aydınlanma şiddetini bulabiliriz. Şimdi orada bahsettiğim olay, mesela burada bir I şiddetinde olan ışık kaynağımız var. Buradan kendisinden şöyle D kadar mesafesindeki bir K noktasındaki aydınlanma şiddetini bulurken E eşittir I bölü D kare yapıyoruz. Ancak burada yüzeye dik gelmesi gerekiyordu ışın. Dik geldiği zaman maksimum olur. Unutmayın arkadaşlar. Işık yüzeye dik geldiği zaman aydınlanma şiddetimiz maksimum olur. Eğim arttıkça aydınlanma şiddetimiz azalacak. Fakat yine şöyle yüzey çizecek olursam, yine burada I şiddetinde bir ışık kaynağımız var. Şöyle kendisinden yine D kadar mesafesinde bir K noktasındaki normalle alfa açısı yapacak şekilde olan e, bir bölgede burada aydınlanma şiddetimizi bulurken bizim için diklik önemli olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla E eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs alfa şeklinde hesaplayacağım.
Şimdi bir tane örneğimiz var. Şekli görüyorsunuz. Buna göre K L M noktalarındaki aydınlanma şiddetleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Öncelikle aradaki mesafenin karesiyle ters orantılı olduğunu söylemiştik. En yakın olan kim burada? L. Dolayısıyla L'deki aydınlanma şiddetimizin maksimum olduğunu söyleyeceğiz. En büyük o. Daha sonra bakıyorum. K'ye de iki birim uzaklıkta, M'ye de iki birim uzaklıkta. Mesafeler eşit. Ama size demiştik ki dikken maksimumdu. Dolayısıyla K'de dik geldiği için ışık M'den daha büyüktür. Yani E K büyüktür E M şeklinde ifade edeceğim. Burada da yine I iki ışık şiddetlerinde ışık kaynakları var. K'ye olan mesafesi D kadar. Diğerinde ise L'ye olan mesafesimiz iki D kadar. Aydınlanma şiddetleri oranlarını soruyor. E, aydınlanma şiddetini bulurken E eşittir I bölü D kareydi. Dolayısıyla birincisi için yazacak olursam E K eşittir Işık şiddetimiz I. Aradaki mesafe D olduğu için D kare. E L'yi yazıyorum. Ee, ışık şiddetimiz iki I bölü aradaki mesafenin karesi iki D'nin karesi dört D kare. O halde oranlarsam arkadaşlar iki geldiğini görürsünüz. Evet arkadaşlar, geldik gölge bölümüne. Işığı geçiren cisimlere saydam cisim, ışığı geçirmeyen cisimlere saydam olmayan yani opak cisim denir. Işığın bir kısmını geçirip bir kısmını geçirmeyen cisimlere yarı saydam cisim. Şimdi bir perde üzerinde hiç ışık almayan bölgede tam gölge oluşur. Aşağıda bir tane ışık kaynağımız var. Önünde bir engel var ve onun da engelin de arkasında bir perde var. Işık kaynağından biliyorsunuz ışık doğrusal bir yolda yayılırdı. Işık kaynağından ışığı yolladığımız zaman bakın şu kısımlardan ışık geçemiyor. Dolayısıyla şurada dairesel bir bölgede bir bölge hiç ışık alamıyor. Yani şu şekilde de gördüğümüz gibi perdede bir görüntü oluşuyor. Hiç ışık alamıyorsa buna tam gölge diyoruz. Bir perde üzerine, üzerinde az ışık alan bölgeye yarı bölge, yarı gölge denilir. Yani bir ışık kaynağından ışık alıp diğerinden ışık alamıyorsa buna yarı gölge deniyor. Ee, şekle bakalım. Dikkat ederseniz Burada iki tane ışık kaynağımız var. Arkadaki ışık kaynağından yolladığımız şu sarı ışık, sarı çizgili bölgeye bakın. Bu arkadan gelen şuradaki bölge bu ışık kaynağından ışık alamıyor. Öndeki ışık kaynağımızdan ise yolladığımız zaman şu mavi çizginin aralığında kalan kısım sadece kimden ışık alamıyor? Öndeki ışık kaynağından ışık alamıyor. Yani tekrardan söyleyeyim. Şu bölge arkadakinden alamıyor. Şu bölge öndekinden alamıyor. O halde şuradaki aradaki kısım hiç iki ışık kaynağından da ışık alamadığı için tam gölge oluşuyor. Ancak şu noktalı yer şekilde de sağdaki şekilde de gördüğünüz gibi arkadaki ışık kaynağından ışık alıyorken öndeki ışık kaynağından alamıyor. Dolayısıyla burada bu şekildeki gördüğümüz gibi bir yarı gölge oluşmuş oluyor. Burada da küresel bir ışık kaynağımız var. Yanında engel var. Arkasında da perde var. Ne yapıyoruz? Üst ucundan ve alt ucundan sanki iki tane ışık kaynağı varmış gibi engele ışınlar yolluyoruz. Engelin bir üst ucuna yolluyoruz. Bir alt ucuna yolluyoruz. Aşağıdan da bir üst uca gidiyor. Bir alt ucuna yolluyoruz. Şuradaki bölge hiçbir yerden, küresel ışık kaynağından hiçbir yerinden ışık alamıyor. Ancak şu dıştaki bölge bazı yerlerinden ışık alıp bazı yerlerinden ışık almadığı için burada bir yarı gölge oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bir tane örneğimiz var. Karanlık bir ortamda S bir S iki ışık kaynakları ve saydam olmayan engel bir perdenin önünde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perdede oluşan görüntüyü çizin diyor. Perdede oluşan görüntüyü çizecek olursak ne yapıyordum? İşte bir tane arkadakinden yolluyorum. Şu arkadaki ışık kaynağımızdan yollayalım. Ne yaptım? Bir alt uca yolluyorum. Bir üst uca yolluyorum. Şu bölgeye S bir ışık kaynağından ışık gitmedi. Şu S iki ışık kaynağından da yine bir alta yollayayım. Bir de üste yollayayım. Bakalım. Alta yolladım. Yine aynı noktaya geldi. Üste yolluyorum. Buraya geldi. Şu aralıkta S iki ışık kaynağından ışık alamadı. Dolayısıyla şuradaki bölge arkadaşlar iki ışık kaynağından da ışık alamadığı için burada tam gölge oluşur. Ancak şuradaki kısım ise S bir ışık kaynağından ışık alıp S iki ışık kaynağından ışık alamadığı için burada bir yarı gölge oluşumu gerçekleşir.
Burada da gençler yine iki tane ışık kaynağımız var, altlı üstü duran. Perdede oluşan görüntüyü çizin diyor. Aynı şekilde yapacağım. Bakın S bir ışık kaynağından bir tane engelin üst yüzeyine, bir tane alt yüzeyine yolluyorum. Burada şöyle bir kısım S bir ışık kaynağından ışık alamadı. S ikiden de aynı şeyi yapıyorum. Bir burca yolluyorum. Bir üst ucuna yolluyorum. Çizdiğim zaman şu kısımda yine S iki kısmından ışık alamadı. İkisinden de ışık alamayan ortak bölgemiz, dikkat ederseniz burası arkadaşlar. Yani bu bölge iki ışık kaynağından da ışık alamadığı için burada bir tam gölge oluşuyor. Şurada bir tam gölgemiz oluşuyor. Ancak şuradaki etrafında kalan noktalı yer ise kısmen ışık aldığı için yarı gölge oluşuyor. Perde üzerinde oluşan gölgenin boyutlarını ölçekli çizimle belirlenebilir. Şekildeki cisimlerden görüldüğü gibi ışık kaynağı engele yaklaştırılırsa gölge büyür. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bakın şimdi. Işık kaynağı burada. Engel burada. E, boyutunu şöyle belirleyebiliyoruz. Dediği gibi kaça kaç gitmiş? dört sağa gittiğinde bir yukarıya kayıyor. Devam ediyoruz. dört sağa gittiğinde bir yukarıya kaldı. Yani dörde bir gitti. Aşağıda da aynı şekilde devam ettirdim. Mesela buranın boyu bir ise bakın dıştakinin yarıçapı ne oldu? iki olmuş oldu. Aslında şöyle bir şey yapabiliyoruz. Üçgende benzerliği siz biliyorsunuz. Burada şuradan aşağıdan da gösterecek olursam. Mesela buraya R dersem, şuna büyük R dersem, şöyle bir şey yapıyoruz. Şuradaki içerideki küçük üçgenle içteki küçük üçgenle dıştaki şu tamamı, yani büyük üçgeni benzerlik kuralından birbirine benzetiyoruz arkadaşlar. Onları birbirine benzetiyoruz. Dolayısıyla buradaki R'nin şuradaki R'ye oranı R'ye oranı eşittir. Şu mesafenin, yani dördün tamamına oranına eşittir. sekize oranı. Yani bakın R'ye zaten burayı bir birim almışsak büyük R'miz iki çıkacağını görüyoruz. Yani ilerleyen kısımda verecektik ama burası e, ölçekli kareli olunca burada anlatmak daha rahat geldi.
Buradan da yapabiliriz. Bu şekilde üçgende benzerliği kullanacağız. Ama burada asıl bahsetmek istediği o değildi. Burada asıl bahsetmek istediği şuydu. Eğer diyor ışık kaynağını engele yaklaştırırsan, mesela engele şöyle yaklaştırayım, buraya aldığımı düşün. Ne yapacak? Işın daha böyle açılı gideceği için gölgenin alanı büyüyecek. Bunları mantıken yorum yapabilirsiniz. Burada işte o az önce bahsettiğimiz benzerlikten bahsediyor. İşte R'nin buraya oranı şu uzunluğun tamamına oranına eşittir. Burada benzerlikten e, oluşan <coughs> affedersiniz, oluşan görüntünün boyunu hesaplayacağım. Alan bulurken de, o gölgenin alanını bulurken de orada bir daire oluştuğu, oluştuğu için dairenin alanını da pi r kareden hesapladığımızı bileceğiz. Burada da arkadaşlar işte ışık kaynağı engele yaklaşırsa ne olur? Engel ışık kaynağına yaklaşırsa ne olur? Perde engelden uzaklaşırsa ne olur? Hiç ezber yapmıyoruz. Direkt olarak göreceğiz. Işık kaynağı engele yaklaşırsa zaten gölgenin alanının büyüdüğünü az önce göstermiştim. Engel ışık kaynağına yaklaşırsa ne olur? Alıyorum bu engeli. Şuraya getiriyorum. Bakın engeli ışık kaynağına yaklaştırdığım zaman ışığın daha geniş bir açıyla yayılıyor. Onun için perdede oluşan gölgenin alanı ne yapacak? Büyüyecek. Yahut üçüncüde ne demişti? Perde engelden uzaklaşırsa. E perdeyi engelden uzaklaştırırsam yine dikkat et. Bakın burada yine gölgenin alanı büyüyor. Burada şu kadardı. E, perdeyi uzaklaştırdığımız zaman gölgenin alanı büyüdü. E tabi bunların tam tersini de yaptığımız zaman küçüldüğünü görebilirsiniz. Bir tane örneğimiz var. Burada da karanlık bir ortamda noktasal S ışık kaynağı, işte X'in Y'nin yarıçaplarını vermiş. Şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Perdede oluşan gölgenin şekli nasıldır diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere ne yapıyorum? Bu ışık kaynağından bir alta yolluyordum. Bir üste yolluyordum. Şurada Şöyle bir alan gölge oluşacak. Peki bu gölgenin yarıçapı ne kadar olacak? Ne yapıyordum arkadaşlar? Bunun yarıçapı bölü bunun yarıçapı, yani R bölü büyük R eşittir. Şu mesafenin D'nin tamamına, yani ışık kaynağının engel perdeye olan mesafesine oranına eşitti. O da üç D'ye. Dolayısıyla buradan büyük R'miz üç R çıkar. Yani şunun yarıçapı üç R oldu arkadaşlar. Alttakine bakıyorum. Yine ne yaptım? Ee, Y engelin üstüne çizdim. Bir de altına çizeceğim. Şu üstü. Altına çizdiğimiz zaman da yine şöyle bir yere geliyor. Orada da arkadaşlar şu bölge gölge oluyor. Gölgenin yarıçapını bulurken yine benzerlikten gideceğiz. iki R'nin R'ye oranı, iki R'nin gölgenin yarıçapına oranı yine şu uzunluğun, yani iki D'nin tamamına oranı, üç D oranı. Buradan gölgenin yarıçapının üç R çıktığını görüyorsunuz. Yani özdeş iki tane gölgemiz oluştu aynı boyutta. Gölgemizin şekli, boyutları bu şekilde olur. Burada bir tane örneğimiz var. Perde üzerinde oluşan gölgenin e, büyüklüğünü soruyor bize. Alanın büyüklüğünü, şeklini soruyor. Yapalım. Ne yapıyorduk? Üst ucuna yolluyorum. Dikkat ederseniz beş yana gittiğimde bir yukarıya çıkıyor. O halde bakın. beş yana gittim, bir yukarı çıktım. beş yana gittim, bir yukarı çıktım. Tam bu noktaya geldim. Aynı şekilde beş yana gittim, bir aşağı indim. beş yana gittim, bir aşağı indim. Tam olarak buraya geldi. Gölgemizi çizecek olursak şu şekilde. Karelerden de zaten şu bir kareye iki santim demişse direkt buranın dört santim olduğunu görebiliriz. Yahut e, benzerlik bağıntısından da çıkartacak olursam ikinin R'ye oranı eşittir. Ne yapıyordum? Işık kaynağının engele olan mesafesi bölü, yani kaç? beş bölü ışık kaynağının tamamı, yani şurada perdeye olan mesafesi on. Dolayısıyla burada e, gölgenin yarıçapının dört santim olduğunu gördük. Burası dört santim arkadaşlar. Peki alanı nasıl hesaplıyordum? Alan eşittir S eşittir pi r kareydi. Dolayısıyla pi'yi üç alacağız. Yarıçapım dördün karesi on altı. Buradan kırk sekiz santimetre kare çıktığını görebilirsiniz.
Küresel bir ışık kaynağına karanlık bir ortamda bir engelin arkasından değişik noktalardan bakalım. Burada küresel bir ışık kaynağımız var arkadaşlar. Engel var. Burada da K L M noktalarından sırasıyla baktığımızı düşünürsek. Mesela K noktasından bakarken ne yapıyoruz? İşte engelin bir üst ucuna çiziyor, çiziyoruz. Şu şekilde. Engelin bir üst ucundan çiziyoruz. Bir alt ucundan çiziyoruz. Dolayısıyla ışık kaynağının şu bölgesini göremiyoruz. Orayı karanlık görüyoruz. Dolayısıyla göreceğimiz görüntü şu şekilde olur. Etraf karanlık. Şu ışık kaynağı, burası ışık kaynağı. Işık kaynağının şu bölgesini karanlık görürüz. Burada L noktasından baktığımız zaman, bu tam çizgiden baktığımız zaman, tam çizgiden baktığımız zaman arkadaşlar, bakın alt ve üst ucuna yolluyorsun. Tam bu şekilde şuradaki bölgeyi hiç göremiyoruz. Siyahla çizsem daha mantıklı sanki. Ha? Şu bölgeyi hiç göremiyoruz. Çünkü engelin arkasında kalıyor. Dolayısıyla burayı karanlık görüyoruz. Yani şekildeki, aşağıdaki şekildeki gibi görürüz. M noktasından baktığımız zaman ise aynı şeyi yapıyorsunuz. İşte üst ucuna alt ucuna yolluyorsun. Tam böyle ortada değil de biraz aşağıya kaymış şekilde. Çünkü yukarıdan bakıyoruz arkadaşlar biraz. Ee, görüntümüzü bu şekilde görürüz yine. Ancak ışık kaynağının, ışık kaynağının ve engelin şu merkezleri çakışık bir biçimde o hizadan baktığımız zaman arkadaşlar, bu hizadan baktığımız zaman gölgeyi tam ortada görürüz. Gölgeyi tam merkezde görmek istiyorsak sorularda bazen çıkar. Şu merkezleri çakışık olması lazım. Aynı hizada olması lazım. Aynı doğrultuda bakmamız gerekiyor. Burada da bir küre yukarıdan gönderilen paralel ışık demetiyle aydınlatılmış. K L M N noktalarından bakan gözlemci kaynağı aşağıdaki gibi görür diyor. Bakın K noktasından baktığı zaman, K noktasından bakınca şu üst taraf aydınlık, alt tarafa hiç ışık gitmediğini görür. Yani şu şekilde görür. L noktasından baktığı zaman biraz aşağıdan baktığı için e, şu üst bölgeyi sadece aydınlık görebiliyor. Yani şu bölgeyi aydınlık görüyor. Alt tarafı yine karanlık görüyor. M noktasından bakan birisi, şimdi düşün topun altından bakıyorsun. Işık kaynağı tam üstte. E, hiç aydınlık bir bölge göremez. Dolayısıyla kapkaranlık görür. N noktasından bakan birisi ise böyle görür. Şurada bir nokta olsaydı mesela P noktası, buradan bakan birisi ise tamamen aydınlık görürdü.
Bir tane örneğimiz var. P noktasından bakan bir gözlemci nasıl görür? Çizilerek gösteriniz. Ne yapıyordum? Hemen basit bir şekilde. Engelin bir alt ucuna bir üst ucuna yolluyorsunuz. Engelin üst ucuna yolladığım zaman şöyle geldi. Bir de alt ucuna yolluyorum. O da şöyle. Şuradaki bir bölgeyi biraz yukarıya kaymış şekilde arkadaşlar, ışık kaynağını göremez ve burayı karanlık görür ama etrafını aydınlık görür. Yani bu şekilde bir görür, görüntü oluşur. Burada da güneş ve ay tutulmasından bahsedeceğiz. Güneş tutulması ve ay tutulması gibi olaylar gölge oluşumu ile açıklanır. Bakın bu şekilde e, ayla güneş arasına dünya girdiği zaman ay tutulması gerçekleşiyor. Ayla güneş arasında dünya girdiği zaman ay güneşten hiç ışık alamıyor. Bu olaya ay tutulması denilir. Ay hareketi sırasında konumuna göre farklı şekillerde görülüyor. Buradaki şekilde gördüğümüz gibi. İşte güneş tutulmasında ise güneş ile dünya arasına ay girdiği zaman güneşten gelen ışınlar, mesela şöyle yolladığımız zaman bir bölge güneşten hiç ışık alamıyor. İşte buna e, güneş tutulması diyoruz. Tekrar söylüyorum. Güneş ile dünya arasına ay girmesi olayına güneş tutulması denilir.